Kimya işiyle uğraşanlar, besinlerin kimyasal durumları, yapıları malum tahribata uğruyor. G D O'lar, genetiği değiştirilmiş organizmalar hayatımızın her tarafında artık. Bu meseleyle ilgilenen araştırmacılar, ilim adamları diyorlar ki bir kısım kimyasallar var ki bunlar artık günlük hayatımızda hemen her türlü tüketim maddesinin içinde mevcut. Arkadaşlar bunlar içinde bilhassa iki tanesinden bahsediliyor. Bu iki e, kimyasal insanların tabiatını, fıtratını değiştiriyor. Bunlardan birincisi fitalatlar. Bunlar ne yapıyor? Arkadaşlar ilim adamları diyor ki bunlara maruz kalan hamile kadınların rahmindeki, karnındaki bebelerin e, cinsiyeti bundan etkileniyor. Bu gıdalarla beslenen hamile anneler rahimdeki çocuğu etkiliyorlar ve çocuk eğer kız olacaksa erkekliğe, erkek olacaksa kızlığa meyilli olarak doğacak. Ve bunları bugün görüyoruz. Ya bu cinsiyet konusundaki bu şaşırmışlık, bu anormallik nereden geliyor? İşte buradan geliyor. Bir de bunun üstüne o sosyal cinsiyet eşitliği vesaire söylemlerini ekleyin. Bir Müslüman böyle bir durumda ne yapar, ne düşünür? Arkadaşlar, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Bakara iki yüz beşinci ayette çok enteresan bir duruma değiniyor. Bismillah. Ve izâ tevellâ sa'a fil ardi liyufside fîhâ. Kafirden bahsederken eğer o yeryüzünde egemenlik elde ederse, iktidara gelirse yeryüzünü ifsad etmek için çalışır. Ve yuhlikul harse ve nesil. Ekini ve nesli helak etmek için çalışır. Ekin ve neslin helakından bahsediyor Cenab-ı Hak arkadaşlar. Bu ayet bugüne ne söyler diye düşündüğümüzde tam üzerinde konuştuğumuz şeyi söyler Allah var. Genetiği değiştirilmemiş organizma kalmadı. Ekin helak edildi, fıtratı bozuldu. Nesillerin fıtratı bozuluyor. Şimdi tekrar o soruya dönelim mi yani? İslam mani terakki bir din midir? Soruyu bize sorsalardı, bana sorsalardı, bunu lütfen bir enaniyet falan gibi bir şeyle algılamayın. Ulaştığım kendi çapımda karınca kararınca ulaştığım bir doğruyu paylaşmaya çalışıyorum. Ben olsam sorardım, bu terakkinin içinde ne var? Bu terakki dediğiniz şey nasıl bir şey? Bana, insanlığa, İslamlığa neye mal olacak? Bunu sorardım. Cevapta çok acele etmezdim. Evet, geldiğimiz dünya arkadaşlar, Böyle bir dünya. Bunun bize maliyeti, faturası sadece ekine, nesle, fıtrata müdahale olarak e, kesilmiyor. Aynı zamanda Müslümanlığımızın istikameti noktasında da önemli faturalar, bedeller ödemeye başladık.